Esma,
Buyur Tufan.
biraz konuşalım. Bak ben olanlar için üzgünüm. Ama böyle olması senin için de benim için de en hayırlısıdır.
Ben şimdi madendekilere ne diyeceğim? Herkes sözleneceğimizi duydu, bildi.
Haklısın. Haklısın Esma. Ama insanlar her zaman konuşacak bir şeyler bulurlar.
Peki benim, benim neyim eksikti? Niye istemedin ki beni?
Esma, biz evlenseydik eğer mutlu olamayacaktık. Ben senin kaderindeki kişi değilimdir.
Nereden biliyorsun ki benim olmadığımı?
İnsan kaderindeki kişiyle karşılaşınca hayat seni o kaderin içine yakandan tutup öyle bir çekiyor ki. O zaman sen bile şaşırıyorsun. Ve anlıyorsun. Hayat bu kişi benim kaderimdir dedirtiyor sana.